Uzaktan bakılsa dahi ciddi bir yol olan buraya gidiyoruz.
İstanbul, Şanlıurfa var mesela.
Şanlıurfa'dan şuraya gidiyoruz biz tam.
Evet.
Şuradan çıkıyoruz.
Hangi gezegendeyiz?
Dünyadayız da dünya ufak İsmail. Dünya bize ufak. Ya kaldır kaldır, önünü kaldır. Yavaş yavaş.
Hiçbir yerimi kaldıramam. Motoru zor kaldırıyorum. Ne yiyoruz?
Ne yiyor? Köfte yiyoruz. Piyaz yiyoruz.
Başka.
Başka bir şey yemiyoruz.
Rüzgar yiyoruz.
Rüzgarı bol bol yiyoruz ağzımıza ağzımıza.
Eldivenleriniz yerlere düşmüş.
Ya o eldiven de bir indiğimizde de yere düşmese dişimi kıracağım ya. Buyurmaz mısın?
Soğudu mu biraz?
Biraz soğudu.
Çok acı dolu şarkılar çalıyor ya, içim parçalandı.
Bu coğrafya acıların coğrafyası.
Ben bir o tarafa süreyim. Dur bakalım. Tamam. Ulan motordan düşmek, motor
İyi misin?
Yalnız ne güzel manzara var ya. Ha?
Gidemezsin. Gidemezsin, gidemezsin.
Nasıl çıkacak lan bu burada? Kask kaldı orada. Dur ben alayım geleyim onu.
Güneş kaçıyor, güneş. O kötü. Oraya anlatacağım.
Nasıl, keyfin yerinde mi?
Yerinde yerinde çok güzel ya.
Çekti mi güzel fotoğraflar?
Çektim herhalde ya. Çarp çurt basıyoruz ama güzel çekmiş olmam lazım yani.
Çadırımızı da kurduk hava kararmadan.
Vallahi kurduk ha.
Karnın acıktı mı?
Hafiften. Bizim buraları hep sel aldı.
<laughs> Devlet bize yardım etmiyor falan de.
Yardım etmiyor. İtfaiye aradık, sular bastı burayı, almıyor. Çek suları çek.
Burada bak.
Şurada.
Geliyor.
İlerliyor mu?
Onur uyuduğu için ben bu rüzgar sesinde tek başıma oturmak durumundayım. Şimdi dışarı çıkıp çadırın gergilerini yapmaya çalışacağım çünkü çok kötü uçuyor. Havada gayet soğuk olduğu için galiba giyinmem gerekecek. Çıktık mı?
Çıktık çıktık.
Of, bayağı uğraştırdı ama.
Uğraştırmak laf mı ya?
Motor da biraz kirlendi.
Keşke üstümüzdekileri çıkarıp şey yapsaydık.
Biraz kanter içinde kaldık değil mi?
Oh. Ama çıktı ya.
Afiyet olsun.
O kadar motor yan yattı, çamura battı. Çıkardık. Geldik.
Kara çaydanlıktan çay içiyoruz. Ekmeğimiz var, aşımız var, suyumuz var.
Her şey.
<laughs>
Sen ekmek atsana.
Alacağım alacağım.
Arkadaşım burada yeşil biber var.
Oo.
Taze taze.
Domates var. Ha.
Hormonsuz.
Tabii. Hormonsuz ya.
Bakayım.
Motorumuz da
Oldu. Biz de çek.
tertemiz oldu.
Biz de tertemiz oldu.
Biz de böyle basınçlı suyla yıkadık kendimizi. Yıkattık daha doğrusu.
Motorumuzun kendinizin bir perişan halini çektiniz mi? Perişan halinizi.
Oo, çekmez miyiz?
Çek biraz.
Böyle burada da bir
Allah kıldadı kesen şemsiye tuttu koçum.
haritamızı açalım. Nereye gidiyoruz bir anlayalım. Bakalım. İnşallah alakasız yerlere gitmiyoruzdur.
Yok yok, Acıgöl'den geçiyoruz, ben bakmıştım ya.
Nerede Acıgöl? Şurada. Çadır yerimiz, kamp yerimiz belli oldu. Ama açlıktan ölüyoruz. Acilen yemek yemeye gidiyoruz. Motoru biraz hafiflettik. Rahat rahat gideceğiz. Bak nasıl fokur diyor.
Bir değil iki de pilav. Çizgi var ya.
Ha.
Oradan zaten zayıflatılmış. Buradan zaten bak ses değişti.
Eyvallah. Tamam.
Bak kırıyorum.
Kır abi.
Kırdım. Ümit abi ne iş yapıyorsun sen?
Ben her yeri geç ya. İnternet kafe.
Allah kapattın kamerayı. Ha.
Heh.
Ha söyle.
İnternet kafe.
Nerede?
Göreme'de.
Ne Göreme? Nere? Nevşehir Göreme mi?
Nevşehir Göreme'de.
Buralı mısın sen?
Ben buralı değilim. Ankara'dan göçtüm geldiğim gibi.
Hadi o zaman. Olmaz biz yerli.
<laughs> Tamam buralıyım desene, buralıyım o zaman ben.
Ha ha.
Buralıyım. Doğma büyüme buralıyım.
Ne?
Göremeliyim ben.
Ha, ne yapıyorsun burada?
Burada ne iş olsa şu gördüğünüz yüzükler ucuz.
Bakalım. Ucuz mu?
Ucuz. Bunları satıyorum. Oğlum Japon mu düşürdün şerefsiz?
Japon mu düşürdün?
Ya git başımdan ya.
Oğlum özel şeyler bunlar. Aa.
Çekiyor.
Sen çifte mi dönüyorsun?
Çifte dönmüyorum, okey'e döneceğim ama bazen beni atıyorlar böyle. İşte iş müşteri geliyor, müşteri ilgileniyor, boyu taş atmıyorum diye beni atıyorlar. Bu arkadaşlar da sistemi buradan ilet.
Tamam, ben gerekli mercilere ileteceğim bunu.
İlet.
Buradan seslen.
Bak oyun dünyası yetkilileri.
Ha söyle.
Ben kardeşim işim oluyor.
Şuraya kadar gidiyorum, geldiğimde bakıyorum oyundan atmışlar beni.
Hayret.
Terbiyesizlik.
Bunu ben şey yap, not alıyorum.
Bunu yapmayın. İşi var.
Sigara...
Beklesin kardeşim adam.
Şimdilik bu kadar. Yarın sabah görüşmek üzere diyoruz.
Yarın sabah.
Ne dedim?
Doğru dedim.
Doğru dedim. Yarın sabah görüşmek üzere. Sevgili Yola Çık izleyicileri. Bak bak bizim salamlar nerede? Yiyin anasını satayım. Aa! Günaydın.
Sana günaydın. Bu saatte kalkılır mı?
Ay, pardon. Şimdi sen buranın şeyi mi oluyorsun? Resmi görevlisi misin yoksa?
Yok, bura benim kendimin, kendi mülkiyetim benim bura.
Vay anasını, o nasıl oluyor? Bunu.
3750 metrekare kendi tapulu malım var benim burada.
Ha.
İçinde de kilise var.
İçinde de kilise var.
Yani atadan kilise kaldı sana miras.
Aynen öyle.
Vay be.
Ya.
Ya sana ne kaldı?
Hangi mezhepten o zaman?
Ben mi?
Ha, Ortodoks mu, Protestan mı?
Vallahi bu kilise Ortodoks.
Ortodoks.
Evet.
Ve kilisenin kapısı açılır.
Açılır tabii. Hadi bakayım girin. Şey, flash'la çekebilin ha.
Eyvallah.
Çok eğlendik ya.
Sevdin mi harbiden?
Sevdim sevdim. İlk başta bir kontrolü zor. Çünkü hani nereye gireceği belli olmuyor. Direkt gidiyorsun, direkt oraya gidiyor. Ama alışınca sonra şey yapınca güzel.
What did you like about Turkey?
え<laughs> Cappadocia Stone.
The most.
Alter Büffel. Jetzt, jetzt, jetzt. Now he said good morning. <laughs> Hey, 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 hey. Chef.
Motorumuz yine hazır yola çıkmaya. Bugün daha güzel bağladık. Yeni arkadaşlarımızla bir fotoğraf çekeceğiz şimdi hep beraber. Onu da yapma Allah aşkına.
Yapmazsam olmaz. Herkesin bir olayı var biliyorsun.
Zaten dikkat çekiyoruz.
Neremiz dikkat çekiyor ya?
Bu müze kart da bence güzel bir... Buradan Kültür Bakanlığı'na mı teşekkür edeceğiz?
Çok güzel.
Kimin o şeyi bu olayı?
Kültür Bakanlığı'nındır.
Odur herhalde. Bak gözlü bunlar oğlum. İşte yüksektekilere ulaşamadıklarının gözlerini oyamamışlar herhalde. Burada yine bir İsa. Çocuk İsa var mı, bebek İsa? Ben çok seviyorum. Neydi adı? Adı neydi ya?
Hakkı, Hakkı.
Evet, Onur Hakkı'nın üzerine biniyor kaskıyla.
Allah.